Merhaba arkadaşlar. Kanal ve boğazlarla ilgili harita çalışmamıza bakacağız şimdi. Ara ara sınavlarda karşımıza geliyor. Dikkat etmekte fayda var. Yani yıldızlı bir harita diyebilirim. Bu haritaya da bir dikkat edelim. Şimdi şöyle başlayalım. Dostlarım, boğaz e, de, dediği zaman doğal oluşumludur. Kanal dediği ise yapaydır, insan yapımıdır. Yani bu aradaki farka dikkat edelim. Boğaz doğal oluşum, kanal ise yapaydır. Şimdi önce şöyle en meşhur olanların yerlerine bir bakalım. Hani nasıl soru gelebilir? E, bunlara bakarız şimdi birazdan. Mesela Panama Kanalı Orta Amerika'da, Panama ülkesinde dostlarım e, önemlidir. E, teknoloji harikasıdır. Büyük Okyanus'la e, Atlas Okyanusu'nu e, birbirine bağlar dostlarım. Önceden bura açık değilken e, mesela Magellan'a kadar dolaşılıyormuş. Tabi bu da yolu uzatıyor. Panama'ya dikkat dostlarım. Orta Amerika'da Atlas Okyanusu'yla Büyük Okyanusu'nu birbirine bağlar. Bir diğer önemli olan Cebeli Tarık. Akdeniz'i Atlas Okyanusu'na bağlar dostlarım. İşlektir. Yerini bilmekte fayda var. E, buraya dikkat edelim. Başka İngiltere ile Fransa arasında Dover Boğazı var. İşte Almanya'nın kuzeyinde Kiel var. E, başka Süveyş'e dikkat dostlarım. E, Kızıldeniz'i Akdeniz'i birbirine bağlıyor. Süveyş işlektir. Özellikle e, bir rota çizecekleri zaman sorularda buralarda yine karşımıza çıkabiliyor bu kanal ya da boğaz. Aynı Panama gibi, Cebeli Tarık gibi, Süveyş gibi karşımıza çıkabiliyor. Güneyinde Babülmendep var. Yine yerini bileceğiz. Aynı Panama gibi, Cebeli Tarık gibi, Süveyş gibi Babülmendep'in de yerini bileceğiz dostlarım. Önemlidir. Ee, önemli bir güzergahtır yani bazen sorularda işte yolcu gemisi ya da yük gemisi, e, yük gemisi e, X'ten Y şehrine giderken hangi kanal ve boğazları geçer diye soru sorabiliyorlar. Babülmendep'i de yerine dikkat. Bir diğeri e, dostlarım Hürmüz Boğazı özellikle petrolün çıkış noktasıdır. Buna dikkat. Hürmüz'ün de yerini bilelim. Onun haricinde Malakka burada. Endonezya Malakka arasında özellikle Asya'ya yani doğuya geçişlerde kullanılır dostlarım. Ee, en önemliler bunlar diyebilirim. Bunlar diyebilirim dostlarım en önemlileri. Yani Panama, Cebeli Tarık, Süveyş, Babülmendep, Hürmüz, Malakka, bunlara özellikle bir dikkat edin. Ee, yani yerlerini bilin. Yerlerini bilirseniz bunların yeri gözünüzün önüne gelirse rahatlıkla soruları çize, rahatlıkla çözebilirsiniz. Mesela hocam soru nasıl gelebilir? Bir örnek yapalım hadi. Diyecek ki mesela Hindistan'ın işte e, herhangi bir şehrin limanından mesela bir yük gemisi işte A B D'nin New York limanına e, yükünü indirecek diyecek mesela. Hindistan'dan e, Hareket ediyormuş dostlarım bu yük gemisi. A B D'nin New York e, işte şehrine e, oraya yükünü indirecekmiş. Peki sırasıyla hangi kanal ve boğazlardan geçer diyecek size sırasıyla. Bakın şöyle olacak mesela, e, beraber çözelim. Hindistan'dan e, New York'a doğru gideceğiz dostlarım şimdi. Şimdi Hindistan'dan Hindistan'dan çıktı. Babül Mendeb'e geldi değil mi? İlk önce Babül Mendeb diyeceğiz. Bakın Hindistan'dan çıktı Babül Mendeb. Sonra yoluna devam edecek. Kızıldeniz'e girdi. Sırada ne geldi? Süveyş geldi değil mi? Tamam. Hindistan'dan çıktı Babül Mendeb. Sonra kuzeyinde Süveyş. Sonra Akdeniz'e girdi. Akdeniz'e girdikten sonra dostlarım artık ne olacak? Akdeniz'den devam edecek. Cebeli Tarık'tan geçti. Bakın. Cebeli Tarık'tan da geçtikten sonra New York'a e, New York'a yükünü indirecek dostlarım. Bu kadar. Soruyu tekrar şöyle kısaca bir hatırlayalım. Örnek bir soru yaptık. E, dedik ki e, Hindistan'dan işte A B D New York'a yük gemisi e, yükünü götürecek. Sırasıyla hangi kanal ve boğazlardan geçer dedik. Önce Babülmendep, sonra Süveyş, sonra işte Akdeniz'e girdikten sonra dostlarım Cebeli Tarık'tan geçiyor ve New York'a ulaşıyor. Sorular genelde böyle karşımıza çıkma ihtimali yüksek dostlarım. Kanal ve boğazlar haritasına da dikkat edelim.